Ay, asker arkadaşlar. Bir dakika bekler misiniz?
Buyurun.
Hakim hanım mahkumu götürmesinler dedi.
Neden? Karar açıklandı. Neyi bekleyeceğiz?
Ayol ben nereden bileyim? Koskoca hakime. Neden, niçin diye mi soracağım? Hem siz de gördünüz savcıyla tartıştı. Belki son anda bir delil geldi. Ya da ne bileyim bir aksilik çıktı. Ya sözün özü mahkum bekleteceğiz.
Ne deliliymiş bu Katibe Hanım?
Hakim hanım gelip size söyleyecek. Siz şimdi bekleme salonuna geçin diyeceğim ama orada da biz duruşmadayken vukuat çıkmış. Başsavcı söyledi.
Nerede bekleyeceğiz?
Vallahi bilemedim. Ah, yemekhane. Hem boştur. Hem iki lokma bir şey yersiniz. Siz de devletin memuru sayılırsınız değil mi?
İyi madem. Nerede yemekhane?
Hemen buradan inin, ileride görürsünüz.
Hadi bakalım. Duydum Katibe Hanım. Otur bakalım.
Ya altı üstü bir karar verilecek. Yok tanıktı, yok delildi. Olay meydanda zaten.
Karar kudret erkeğin harcı oğlum. Öyle elinin hamuruyla erkek işine kalkışırsa uzar da uzar.
Askere. Senin bir anan vardır illaki. Sağdır inşallah.
Evet. Babam öldü ben küçükken. Anam sağ çok şükür.
Ne güzel. Allah başından eksik etmesin. Bak başında erkek olmadan seni büyütmüş. Git o elinin hamuruyla hiçbir erkeğin yapamadığı şeyi yapan ananın ellerinden öp.
Feride, Mahir yemekhaneye getirdiler. Feride bak bir tereddütün varsa hemen vazgeçebiliriz.
Ne Adnan ne bir başkası oraya girmemeli. Anladın mı? Kesinlikle girmemeli. Ne yap et, oraya girmeye çalışana mani ol.
Tamam da askerler ne olacak?
Biliyorum Suna, çok zor bir şey istiyorum. Hatta imkansız ama...
Sus Feride, öyle deme. Bak kaygıya bir düşersek içinden çıkamayız. Madem bir yola baş koyduk geri dönüş yok. Hadi. Hadi.
Allah'ım sen yüzümüzü kara çıkartma ya Rabbi.
Buyurun hakim hanım.
Dışarı çıkın.
Niye hakim hanım?
Mahkumla görüşeceğim.
Ama hakim hanım.
Size çıkın dedim.
Askerliğimi yakarsınız.
Mesuliyet bende. Çıkın dışarı. Hadi Mahir hemen çık şu kapıdan.
Feride, iyi düşündün mü? Bak bu işin sonu...
Mahir, Yasin bekliyor seni dışarıda. Hadi hemen çık, acele et.
Seni nerede bulurum?
Bizim yerimizde. Çay bahçesinde olacağım. Mahir. Dikkatli ol.
Sen de.
Fazla kolay olmadı mı?
Feride'nin başı derde girmesin de.
Uzat elini abi. Seni şu esaretten bir kurtaralım. Bas gazı Orhan.
Allah Allah. Ya adının Zeynel olduğuna eminim.
Yasa tasarısı hazırmış.
Kapı komşumun oğlu.
İç güvenlikle ilgili bir takım değişiklikler olacakmış diye duyum aldım.
Daha dün annesi de çay içerken annesi dedi.
Doğrudur. Bazı maddelerin yeniden düzenlenmesinde fayda var.
Askere gittiğinden beri oğlunu görmüyormuş. Ağlayıp duruyordu.
Bakın Katibe Hanım, koca koğuş.
Yemekten evvel birer bardak çay içer miyiz müdürüm?
Hay hay, memnuniyetle.
Bütün askerlerin adını nereden bilelim? Çıkaramadık arkadaşı, ne yapalım?
Odama geçelim Suna Hanım.
Emredersiniz.
Paketimizi alalım da düşelim yola. Yemek yersin dediler. Ekmek haş veren yok baksana.
Doğru dedim valla.
Allah Allah. Nerede bu adam lan?
Benim hemen çıkmam lazım Suna. Eğer sana biri bir şey sorarsa duruşmalarını erteledi. Annesinin vefatından dolayı dayanamadı dersin. Bak söylüyorum Suna, hiçbir şey bilmiyorsun, hiçbir şey anlamadın, tamam mı?
Tamam. Sen şimdi Mahir'in yanına mı gidiyorsun?
Evet. Delili nasıl alacağız onu konuşmamız lazım.
Feride, gözünü seveyim dikkat et ne olur. Bak elinde ateşten bir top var. Eğer düşürürsen her yer alev alır.